Başla.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Başla.
Kafasız kanalına hoş geldiniz. Çarpıya bas. Play de ve play diyoruz.
Evet, play diyoruz. To be tap to continue.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf Asaf bana... Oo, burada elma var. Almam mı lazım bu elmayı?
Evet. Al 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 al.
Ne, yiyeceğiz mi elmayı?
Hayır yiyeceğiz.
<laughs> Niye oğlum, orada elmayı ne yapacağız ya başka?
Ay ya orada elma cam kırılıyor ya. Şuraya git, şuraya git, şuraya git.
O taraf sağ mı?
Git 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 git, şuraya şuraya şuraya.
Burada pis bir koku var.
O koku sana gelmez.
Ha, şunu alıyordun sen. Evet, geldim, tamam.
Sonra şuraya koyuyordum.
Orası neresi?
Şurası şurası şurası. Baba şu polis seni kovalayabilir.
Şurası.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 bak baba.
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur. Dur bir dakika, dur bir dakika, bir dakika, dur bir dakika, dur.
Baba şu atıyor, şu atıyor. <laughs> Adama sıçtığı kumun yedinin bebesi.
Dur. Ben bunu ona atmam lazım.
Ama atamıyoruz.
Şöyle birazcık önüne geçersem atarım ben.
Tamam. Tamam. <laughs> Dur dur dur.
Hadi.
Arkadaşlar polisin kovaladığını bilmiyor.
Allah Allah, bu ne lan, bu polis kovalıyor beni. Ha nerede? Aha, neredeyiz oğlum? Polis nerede? Polis nerede?
Arkanda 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 geliyor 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 baba geliyor.
Hadi gel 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 polis gel. Gel gel. Ya Allah.
Gel küçük küçük gel. Gel küçük küçük, aferin benim oğluma.
Hadi gel polis. Polis efendi. Polis efendi. Ama polisleri böyle yapmamalıyız değil mi? Şu an biz çok kötü bir şey yaptık.
Baba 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 dur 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 dur, şuralardan kaçalım baba baba, zıplayarak kaç, zıplayarak zıplayarak.
Nerelerden oğlum?
Hayır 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 çok hayır hayır çok çok zıplayarak, hayır hayır buraya girsen gel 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 gel.
Buradan. Allah.
Hadi polis, hadi zıpla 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 zıpla.
Tamam.
Baba baba şuradan geçersen polis senin peşini bırakır.
Ama hani nerede? Buradan mı geçeceğim?
Hayır hayır
Nereden geçeceğim oğlum?
hayır ya, hayır hayır ya, hayır hayır ya baba ya.
Allah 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 Allah. Nerede? Allah. <laughs> Oğlum nerede, anlamadım ki ben seni ya.
Baba.
Arkadaşlar bir video yapmadan biz de gidiyoruz. İşte ya.
Baba bak arkadaşlar.
Hı.
Baba bak şimdi, bak ben ne yapacağım bak.
Hı.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Evet. <laughs>
Burası neresi oğlum? Lan oğlum nereye çıktın? Oyundan dışarı çıktın.
Babacığım bak. Tata.
Oğlum nereye gidiyorsun sen?
Taklidir de bir de.
Aa, düşeceksin aşağı.
<laughs> Adam.
Aa, sen buradan geliyorsun. Elma yok mu?
Elma var, hayır. Edelim elmayı aldığın için baba.
Güzel. Hadi bir elma daha alayım.
Bak ses duyma Görmedi onu. Hayır hayır hayır. Creeper burada arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Ay geliyor geliyor arkadaşlar ya. Kapıyı açmıştı tam. Tam kapıyı açmıştı. Funk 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 funk.
Dog Leader nerede?
Da. Burada burada. Evin içindeydi. Dur.
Aa, atlayacak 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 orada atlayacak.
Şurada. Hadi bakalım gel hadi küçük küçük. Gel gel küçük. Aferin benim oğluma gel.
Çok heyecanlı oğlum.
Gel gel gel.
Çok heyecanlı lan.
Hayır.
Devam et devam et devam et. Çıkmayı der. Aha, çok güzel. Unuttu bizi. Evet görmedi. Aşağı indi yere aşağı indi. Çok güzel.
Tamam.
Tam zamanında bizi kovalamaktan vazgeçti.
Arkadaşlar. Ah.
Aziz Allah. Aziz Allah.
Evet. Evet. Babam acaba gözünü sıçtığımın bebesi.
Aa. Olmaz böyle bir şey. Demek onu bir daha unut tamam mı babacığım? Bir daha deme tamam mı babacığım?
Yok ya ben
Tamam.
onu unutma, ben bunu
Hı?
yıllardır unuturum.
Ne demek yıllardır unuturum ya?
Ya ne demek ne demek ne?
Yıllar sonra mı unutacaksın yani?
Evet.
Yoksa?
Baba biliyorsun daha baba biliyorsun. <laughs> Baba sen
<laughs>
baba. Baba biliyorsun ben bunu bölümünü geçmeye çalışıyordum ikinci bölümünü ama geçemiyorum ama portalla zıplanamıyordum.
Diyor.
<laughs> Baba ya şimdi gitsene ya. Baba şimdi şuradan git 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 git. Hayır hayır şu kutuyu alma şuradan git git git.
Buraya.
Evet evet orada hayır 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 hayır.
Bu ne? Şuna mı zıplayacağız?
Evet.
Hayır, ulan ne oldu lan?
<laughs> Hayır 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 şurada.
Üstümüze düştü. Pardon şuna zıplayacağız değil mi?
Hayır.
Bu ne?
Okul ya öyle. Baba dur. Şuradan. Ha evet evet oradan zıpla, oradan zıplayabilirsin. Ha. Şimdi buradan git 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 git. Evet şuraya dön git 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 git. Evet evet oraya kadar git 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 git.
Polis.
Git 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 git. Tamam tamam tamam. Şimdi şuradan atla, şuradan atla. Polis az kaldı.
Cam kıracağız mı?
Evet cam kıracağız kıracağız kıracağız.
Önce
Ya hayır kıracağız.
al elmayı. Elma yok mu üstünde?
Ay. Heh aldım. Ve şimdi buradan zıpla. Dark Creator geliyor. Hayır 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 hayır. Dark Creator burada.
<laughs> Allah buradan geldi oğlum ya. Ben dışarıdan geliyor zannediyordum.
Ya
Ya. Oh.
o tam yukarıya çıkıyor ya.
Ya babuşuk ben onu dışarıdan geliyor zannettim ya. Aman.
Aa dur. Dur ya. Şunu Allah. <laughs>
Ya al şunu.
Aldık. Şunu aldım. Ben sıçtım.
Zıplamadan git. Zıplamadan git. Heh. Zıplama oğlum. Gerek yok zıplamana.
Ya.
Onlardan geçmek yani.
Bak.
Al onu geri.
Olamaz, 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 olamaz.
Buradan elma vardı yolda.
Yola elma vardı da.
O ne lan?
Baba bak, bak.
Ha, atlattın onu hadi. Evin için hadi gir o zaman. Oradan önümüze çıkmasın bu adam.
Orada.
Nerede bu adam ya?
Çıkacak, çıkacak.
Nerede ki bu adam?
Aşağı iniyordur.
Ha yok yok dışarıda. Arka taraftan geliyor.
Dark Reader. Dark Reader sakın. Hızlıca hızlıca mı?
Al geri oğlum o elmaları ya geri. Elmaları atıyorsun orada bırakıyorsun. Lazım oluyor. Bir de bir tane daha vardı. Nerede?
<laughs> Evet bir tane daha vardı.
E şimdi ne yapacağız?
<laughs> Şimdi.
Bu mudur? Görevimiz bu mudur yani? Lan aşağı düşeceğim ben. Oğlum dur. Korkutuyorsun beni. Ay! Lan lan dalga geçme. Ay!
Babacığım bak ben ne yapacağım bak işte.
Oo, anahtar sen dehşet bir şeyler yapıyorsun artık.
<laughs> Evet ya bu muhteşem rap savaşları.
E tamam açsana orada bir
Baba dur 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 dur. Benim oraya girmem lazım, girmem lazım. Orada bir pil vardı.
nereye gireceksin onu? Nerede pil?
Şurada hatırladın mı? Ben senden öğrendim.
Oğlum ben unuttum ki la.
Olamaz, olamaz baba. Baba Dark Reader orada, Dark Reader orada. Hayır hayır hayır.
Gir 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 gir.
Dark Riddle orada. Vay! Dark Riddle!
<laughs>
Ya dost, baba dostumuz buraya kadarmış. Baba biliyorsun bu bölümü de geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalın adı Kafasız. Arkadaşlar sonunda. Buradan ah. Bunlar bizimle sevgili insan. Ben Kekoca konuştum. Keko.
Kekoca nedir ya oğlum? Kekoca nedir? Bir daha konuş. Ha, hadi.
Olmaz bir oğlum saçmalama.
Kekoca öyle. Kekoca öyle öyle hal saçmalama. Olduğunu yani öyle.
Minecraft parodilerinden arkadaşlar dur şu pili.
Hı.
Ha arkadaşlar bütün pillerimiz bize lazım.
Tamam.
Şimdi buraya atacağız.
Oo, orada bir silah var.
Evet o. Evet şimdi bu bize lazım değil artık.
Nasıl lazım değil ya?
Ne demek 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 ne demek.
Bir seferlik mi anahtarlar orada ya?
Baba ben
Çık kaç kaç kaç. Hayır hayır oradan değil lan. Lan ona.
ya anam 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 nasıl geliyor küçük küçükler. Baba ben baba anam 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 ödüm geliyor, ödüm Granny.
Geliyor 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 geliyor, çık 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 çık.
Baba biliyorsun ben Dark Riddle'ın adını Granny.
Ödüm patladı.
Granny.
Tren nedir ya?
Çünkü anam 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 baba biliyorsun çünkü Dark Riddle.
Çabuk oğlum çık ama sen.
Anam anam işte.
Buradan girsene bir daha şuraya atlama. Oradan girsene bir daha.
Evet o kapı kilitli.
Nasıl kilit? Bunu dene. Babacım denemedin hiç. Daha önceden mi denemiştin?
Hayır, evet. Hayır, ben bunun bir YouTube'dan
Hı, evet bu kapı kilitliymiş.
baba bak bilgisayar
Aldım ya. Bilgisayar aldım. İşine yarıyor mu yoksa sadece atmaya mı yarıyor öyle?
atmayı yarıyor.
<laughs> Fırladı böyle. Elma gibi yani.
Bunlar bir tek Allah Dark Riddle az kalsın baba.
Evin içinde şu an Dark Riddle.
Hı hı. Dikkat et, dikkat et.
Ama baba biliyorsun bu Dark Reader çok çok saçma ya. Baba biliyorsun bu Dark Reader'dan bıktım ya.
<laughs> Kendi az kalsın. Her neyse. Var ya az kalsın yakalanıyordun oğlum ya.
Evet ya.
Hı hı.
Ağzına sıçtığımı şu baba.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam mı oğlum?
Heh görmedi değil mi? Baba görmedi.
Anlaştık mı? Görmedi.
Baba gör.
Anlaştık mı?
Heh. Anlaştık. Ama kulağım. Baba kulağım ya.
<laughs> Huylandın mı la?
Evet kul.
Ama bir şey söyleyeceğim Kral.
Tamam ya, tamam ya kul. Söz.
Tamam.
Baba şu pile basınca
Tamam bas şunu. Tamam bas.
şifre neymiş?
Al onu. 93 07. Al istiyorsun onu babacığım.
Evet. Neydi? 93
07
93 07 93 07.
07. <laughs> Evet arkadaşlar birinci bölüm bitti.
Evet baba şimdi sen oyna.
Tamam babacığım bu tamam. Biraz ara verelim babacığım.
Hayır.
Bir daha bir ara verelim babacığım.
Baba dur.
Ya burayı bilmiyorum ama buraya bakmam lazım.
Baba ben sana öğretirim merak. Baba şu otobüsün şeyini atlasana. Atla.
Kamyonun üstüne mi?
Evet kamyon.
Bak ona.
<laughs>
No oğlum attın bunu nasıl at? Sen beni mi kandırıyorsun ya? <laughs> Sen dondurucu.
Hayır.
<laughs> Hayır sen beni kandırıyorsun bence.
Baba hayır kandırmıyorum ben onu.
Oğlum ama baksana ben ne hale geldim. Ha şimdi tamam dur.
Baba ya ne dondun sen ya?
Şunu da. Ha şunu alacağız herhalde.
Ben seni kandırmıyordum ben.
Tamam.
Şunu aldık. Sonra şuradan git. Atla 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 atla. Şöyle. Baba şuradaki şifreye bak.
Evet.
84 25.
Evet. Tamam.
Şunu alacağız. Sonra burayı aç.
Hı.
Hay, anahtara bas, anahtara.
Vay.
Ve açıldı. Şu kapıyı aç.
Lan nereye açıldı oğlum? Ben mi göremiyorum?
Evet.
Ha.
Baba dur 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 dur. Baba şifre neydi?
84 25.
84 25'ti.
Evet.
Baba
Aha.
sakın buna yakalama. Baba çabuk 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 bak. 84 25. Doğru. Aç. Kaç. Fık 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 fık.
Ne yapacağız? Nereye?
Ay şu yukarıya, hayır dur.
Nereye doğru gideceğiz?
Şu yukarıya çık.
Nereye doğru gideceğiz?
Evet şimdi şalterleri indir, şalter. Baba pili bitsin. Hah pili bitti. Hele şükür hele.
Baba baba dur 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 baba. Baba şimdi yine oraya git, yine oraya git. Git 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 git.
Az geldiğimiz yere mi? O ne?
Allah yanlışlıkla. Baba baba dur çabuk çabuk buraya git, buraya git, buraya git git git.
Nereye?
Baba baba daha Creeper geliyor, daha Creeper geliyor.
Nereye gideceğim oğlum, ben anlamadım, ben heyecanla.
Baba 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 daha Creeper.
Dur.
Merdivenin buraya.
Oğlum nereye gideceğim, dur.
Baba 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 çuval daha Creeper.
Ya nereye gideceğim? Ben nereye gideceğim ben?
Merdivenlerden Baba daha Creeper geliyor.
Nereye gitmem lazım benim? Ya nereye gitmem lazım benim?
Bak bak.
Ben nereye gitmem lazım peki?
Hadi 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 ya. Ya kaçsana ya. Ya öyle ana. Ya.
Nereye gideceğim ben peki ya?
Ya yukarı çık.
Allah!
Ya yukarı. Ya yukarıya çık ya, yakalanma.
Buraya mı?
Hayır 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 hayır. Hayır şurada.
Geldiğimiz yer mi?
Hayır evet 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 evet.
Şu merdivenden şuradan yukarı.
Git çık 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 çık. Şu kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Tamam, evet. Kapıyı nasıl açacağız? Şuradan mı? Lan!
Öyle açarsan sıkışırsın.
Lan sıkıştım, eyvah eyvah.
Sıkıştın. Ay zıpla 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 zıpla. Eyvah. Şu kapıyı geri kapat, geri.
Kapatamıyorum.
Kapat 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 kapat.
Kapatamıyorum da eyvah sıkı.
Şu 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 şu. Hayır hayır, o kart bize lazım değil. O kart bize lazım değil.
Eğlen hangisiydi?
Ay.
Eğlen hangisi, şu muydu?
Eylem şunu at. Heh. Hayır bu. Buna bas. Hayır. Ana!
<laughs>
Baba hayır. En baştan başlıyoruz. Bütün eşyalarımızı aldı. Hayır.
Allah, mola verelim biraz. Tamam hadi bir.
Dur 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 dur. Baba baba dur.
Hadi bir. Hadi şuradan bir şey yap şöyle bir.
Dur baba baba dur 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 dur.
Oo, bir sürü olmuş hadi.
Hayır baba baba çabuk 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 baba baba dur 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 dur. Şimdi hayır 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 orada. Baba baba dur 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 dur. Hayır yukarıya çık, yukarıya yukarıya.
Ama şurayı açmayacağız mı?
Hayır hayır dur dur dur. İlk önce yukarıya çık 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 çık. Baba yukarıya çık.
Şuraya değil mi?
Evet çık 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 çık. Şu kutulardan atla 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 atla. Sonra baba baba dur dur dur. Hayır hayır. Oralarda onların üstünde bir şey var. Bak. Bak şunu al. Bunu al.
O ne oğlum?
Bu bize lazım.
Onu nereden gördün lan sen?
<laughs> Ben onu YouTube'dan gördüm.
Oğlum da Allah Allah.
Ben onu YouTube'dan öğrendim.
Dur. Ya ayarlayamıyorum.
Heh. Hayır.
Sen bas al sen. Ha. Hele şükür ya.
Evet. Mavi kartı al.
Tamam. Al.
Baba baba çabuk, oradan daha Creeper gelecek.
Şimdi şurada şifreye bakacağız mı?
Evet. 29 68.
1968.
Baba 29 60.
Açtık mı?
Dur. 29 68 değil mi?
Evet.
29 68 29 68 29 68 29 68. Çabuk çabuk çabuk. 29 68.
Şuraya bas. Baba şu ses.
Karşıya mı geçiyorum direkt?
Evet baba şimdi şu.
Şartelleri mi indireceğiz?
Abi şalterleri indir, şalterleri. Babacığım bak ben yanlışlıkla bir şey yaptım.
Nereye? Zombiye mi dönüşüyor?
Çabuk dar dar. Dar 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 geliyor.
Açtık mı? Açamadık anlamadım.
Baba şimdi
Aha.
şu
Telefon çalıyor bacım. Sen devam eder misin bir? Hadi sen devam et hadi.
tamam.
Otur otur otur.
Arkadaşlar bak.
Otur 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 otur.
Pil bize lazım değil arkadaşlar ya. Babam yanlış pili aldı. Ya. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da artık bize lazım değil. Şu bize lazım değil. Şu bize lazım. Çabuk. Dur ya. Şunları al. Arkadaşlar yeniden elektrik. Arkadaşlar. Ne? Heh, çevir. Değil mi ya? Roket, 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 roket. Arkadaşlar dur ya, o roket mi? Arkadaşlar bırak. Hoppala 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 hoppala. Suya girdim arkadaşlar. Dur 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 dur. Yukarıda bir arkadaşlar şimdi kırmızı kartı alıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Arkadaşlar bu bize hala lazım. Şimdi lazım olmamaya hazır mısınız? Ve hazırım ben. Ve bu artık çevir. Bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi o artık bize lazım değil, bu kırmızı kart bize lazım. Bakın şu kapıyı açacağız. Tıkladık. Tıkla videoyu. Tıkla videoyu. Tıkla abone ol. Ve ses salla popoyu. Arkadaşlar ben size bir yeni şarkı yapacağım. Salla popoyu. Baba ne yapıyorsun? Baba bak arkadaşlar, bak bu benim babam. Siz artık babamı tanıyorsunuz. Ve şu da bize lazım. Oo. Şimdi alarm. Hazır mısınız? Şu muydu? Şu muydu? Şöyle. Kırmızı düğmeye. Yok. Hangisi ya? Yok arkadaşlar. Burada şalter olması lazımdı. Şalter nerede? Tüh. Tüh tüh. Tüh tüh şarkısına kanala abone. Arkadaşlar kırmızı kartı kaçtı ben. Arkadaşlar ya burada bir düğmeye basacağım. Yok arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Şu an hoşça kalın. Ben oraya girmeye çalışıyorum. Hangi düğmeyi yorumlara yazın bulduğunuz gibi kanalına. Hadi bay bay.